Merhaba arkadaşlar, BY Games hoş geldiniz, ben Yuşa. Bugün sizlere GTA 5'te para hilesini göstereceğim. Neredeyse kimse yapamıyor arkadaşlar. Çok dikkatli izlerseniz herkes yapar. İlk önce telefonumuza giriyoruz. Telefondan internete giriyoruz. İnternetten üstte çıkan Money and Service'e giriyoruz. Buradan ilk çıkan lcnexane.com'a giriyoruz. Buradan markete giriyoruz. Arkadaşlar, sağda kırmızı ve yeşiller var. Yeşillere hiç bulaşmadan kırmızılardan en yüksek rakamı seçiyoruz. Burada 68 var. Ona girelim. Sonra buy diyoruz. Sonra artı ve eksi var. Artıdan en yüksek 6064'e kadar gelmeye çalışıyoruz. En yükseğe kadar. Geldikten sonra buy diyoruz. Ve confirm diyoruz. Continue diyoruz. Şu an 1 liramız kaldı değil mi arkadaşlar? Biz az önce Live Invader'e girmiştik. Ona yine giriyoruz. Sell diyoruz. Sell all diyoruz. Ve 46 binimiz oldu. Arkadaşlar, bunu siz böyle arttırırsanız yani daha fazla paranız olur. 1 milyon falan filan istediğiniz arabaları falan alırsınız. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.